Bu hafta kardeşlerimin başarılı oyuncusu Yiğit Koçak'la set dışında farklı bir gün geçirmek üzere bateri çaldığı bir stüdyoda buluştuk. Müzikle yakından ilgilenen yetenekli oyuncuyla hem ritim yeteneğini hem de merak ettiğimiz pek çok şeyi konuşacağız. Muhabirimiz Hazal'ın yanına gidelim ve başlayalım.
Herkese merhaba. Bugün kardeşlerimin duygusal çocuğu Ömer'le, yani Bilal Yiğit Koçak'la birlikteyiz. Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk.
<laughs>
Çok iyiyim. Çok keyifliyim. Sen nasılsın?
Duygusal deyince bir gülmeye başladın. Sen normalde öyle değil gibisin.
Yani göstermemeye çalışırım da Ömer tam tersi hani.
<laughs>
Aşırı duygusal ve bunu çok güzel gösteriyor. O yüzden güldüm. Hani normalde öyle değil.
Kimi sevsek kaybettik. Ben sizi hiç yalnız bırakır mıyım? Ben her zaman yanınızda olacağım sizin. Benim hayatımda iyi bir şey olabilir mi? İyi bir şey olması mümkün mü benim hayatımda? Ben bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım diyorum ya.
Sevgili Yiğit Koçak, Karadenizliler inatçı ve kararlı olurlar. Sende durumlar nasıl?
İşte onunla ilgili şöyle bir kötü huyum var. Bir şeye karar verdiğim zaman onunla ilgili fikrim değişmiyor.
Sabit fikirlisin yani birazcık.
Evet. Yani bir şeye karar verdiysem hani iyi değerlendiririm. Sonuca böyle sakin sakin varırım ama ondan sonra onun değişmesi şansı yok benim için. Ona karar verdiysem bitmiştir.
Çılgın bir karakter misin? Yaptığın çılgınlıklar var mı? En son yaptığın çılgınlığı hatırlıyor musun mesela?
Çılgın bir karakter kesinlikle değilim.
<laughs> Yapmamış çılgınlığı yok.
Kesinlikle değilim. Yok yani sakin, rutinlerine bağlı. Genellikle farklı bir şey yapmıyorum. Yani zaten işimden dolayı da şu an hani başka bir şeye vaktim yok ama normalde de tercih etmem zaten.
To the old familiar faces and the streets on my way back home. And still I will roam.
Mod önemli, hele ki setlerde uzun ve yoğun zamanlar geçiren oyuncular için.
Hazır modumuz yükseldi. Tık doğdu güneşim deyip modunu yükseltmene vesile olan şeyler neler hayatta? <laughs>
<laughs> Ya ufak ufak şeyler genelde. Ama mesela sabah kalktığımda ilk hiçbir şey yapmadan çayımı içmek beni çok motive eden bir şey. Mesela sete girdiğimde de Muammer abi hani çayımı içmediğim zaman böyle gergin olduğumu bile ilk girer girmez bana çayımı uzatır. O benim modumu çok yükseltiyor.
Eminiz şu anda ekran başındaki izleyicilerimiz Yiğit Koçak'ın müzik yönünü keşfetmek için oldukça heyecanlılar.
Bugün de seninle müzikle iç içe bir gün geçireceğiz aslında fonda da gözüktüğü gibi. Müzik senin için neyi ifade ediyor? Senin için bir sığınak mı yoksa senin bir yaşam tarzın mı?
Lisede evet, hani sığınacak bir şeydi. Çünkü o zamanlar karakteri koyacak bir yer arıyorsunuz. Hani her şey çok büyük geliyor o zamanlar. Kaçacak bir yer arıyordum. Ve davul o sığınacağım limanı vermişti bana ama şimdi artık hani müzik benim hayatımın içinde, her yerinde var. Kaçacak bir liman gibi değil de artık keyif aldığım bir şeye dönüştü benim için.
Sevgili Yiğit, bu konuda sevdiğin isimler, idollerin var mı?
Bateride Mike Portnoy. Çok sevdiğim bir davulcudur. Dünyanın en iyi davulcularından biri benim için zaten. Çok iyi çalıyor. Onun dışında da hani şovmenliği çok iyi. Hani izlettiriyor kendini. O yüzden bir de çok hırçın, çok öfkeli çalar. Benim de en sevdiğim şeylerden biri o.
Gerçekten başarılı bir performans ve söylediğin gibi oldukça hırçın.
Davul çalarken hırçın bir insana dönüşmeyi de seviyorsun aslında.
Evet, evet, evet. Yani çünkü normalde öyle bir alanın olmuyor onu yapacak. Davul sana o fırsatı veriyor. <laughs> O fırsat varken de değerlendirmek lazım tabii.
Wake up! Grab brush and put a little makeup. I just got to fade away the shake up. Why'd you leave the keys up on the table? Here you go, create another table. You wanted to. Grab a brush and put a little makeup. You wanted to. I just got to fade away the shake up. You wanted to. Why'd you leave the keys up on the table? You wanted to. Well, I don't think you trust.
Yiğit Koçak bateride rock müzik parçalarını çalmayı tercih ediyor. Acaba diğer tarzlarla arası nasıl?
Arabesk dinlemekten, türkü dinlemekten hoşlanıyor musun?
Yani çok severim ben türkü, nedir adı, arabesk.
Hı hı.
Bunları seviyorum. Ben büyüdüğüm kültürde de zaten bunlar çokça vardı. Sadece rock müzik hayatımın belli bir yerinde bana hizmet etti diyelim, yardımcı oldu.
Hı hı.
Ama aslında sevdiğim tür arabesk.
Hmm.
Yani içimdeki o şeyi durduramıyorum. Yani beni oraya çekiyor niyeyse.
Var mı çok sevdiğin bir isim ya da şarkı?
Ya şöyle şarkıları böyle hayatımla bir şeyle bağdaştırdığım zaman böyle benim için çok kalıcı oluyor.
Hı hı.
Mesela Volkan Konak'ın Cerrahpaşa'sı bana dedemi hatırlatır.
Hmm.
Barış Manço'nun Gül Pembesi bana anneannemi hatırlatır rahmetli. Sonra Hekimoğlu. Hekimoğlu bana rahmetli dayımı hatırlatır. Hep bağlantı kurduğum için benim için çok özel ve de bu yüzden çok seviyorum.
Hı hı. Müzik senin duygularını harekete geçiriyor.
Kesinlikle yani benim çok büyük bir yardımcım müzik.
Yiğit Koçak'ı yakalamışken onu daha yakından tanımak için aklımızdaki her şeyi sormak istiyoruz. Başarılı oyuncunun biraz çekingen bir yapısı olduğunu biliyoruz.
Ben birazcık aşktan da konuşmak istiyorum. Aşkta da mı böyle bir karaktersindir? Duygularını söylemekte zorlanır mısın?
Evet. Ben her yerde duygularımla ilgili problem yaşıyorum.
<laughs> Çok açık ve net oldu.
Hani söylemekle, ifade etmekle ilgili. İlişkilerde de öyle. Çekingen bir adamım ya. O şeyleri pek beceremem yani.
<laughs> Kızardı.
Duygularım bana kalsın isterim <laughs> genelde.
Şimdi kadın hayranlarının da buradan merakla beklediği kısma geldik. Aşk denince onlar heyecanlanıyorlardır. Bugünlerde kalbin boş mu dolu mu? Var mı hayatında özel biri?
Şu an bir ilişkim yok. Kalbim boş. İşime odaklıyım. <laughs>
Yiğit Koçak'la keyifli röportajımızın sonlarına doğru muhabirimiz Hazal bateri çalmaya heves ediyor.
Hazır bugün müzikle iç içe bir gün geçireceğiz. Ben senden bir şey rica etmek istiyorum. Lise yıllarında bateri çalmayı çok isterdim. Hazır burada seni yakalamışken de bana biraz öğretebilir misin? <laughs> Evet.
Tabii öğretirim. Bakalım senden neler çıkacak.
O zaman geçelim istersen baterinin başına.
Geçelim.
Hadi gelin geçelim.
Şimdi her şey bununla başlıyor. Şimdi bu sadece trampette gibi gözüküyor değil mi? Bunu mesela ilk başına hi-hat koyduğum zaman. Sonra başına kick koydum. Sonra birazcık daha karıştıralım. İlk dersimiz hadi çal.
Yiğit şu an bana hava atıyormuş gibi <laughs> hissediyorum.
<laughs> Şimdi sen geç bakalım.
Doğrusu epey zor görünüyor. Hazal neler yapacak biz de çok merak ediyoruz.
Ne yapıyorum şimdi?
Sağ, sol, sağ, sol.
Burada değil mi?
Evet, trampette.
Başlıyorum o zaman.
Bak.
1, 2, 3, 4. Soldan başladım, sağdan <laughs>
Sağdan baş. Devam devam. 3, 4, 1, 2.
Hızlanma, hızlanma.
Ben de fena değilim gibi.
Bak tutuyorum. 1, 2, 3, 4. Kaçırma beni. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam. Okey. Sakin sakin konuşuyoruz.
<laughs> Sabrı tükeniyor gibi şu an. <laughs> Her an taşıyacak.
Şimdi 1, 2, 3, 4 yaptık ya. 4'ünün hepsini hi-hat koymanı istiyorum trompet yerine. Şimdi sadece sağ elinle 4'ü hi-hat'ta say.
Yani
Ha evet. Bu elinle, sağ elinle 1, 2, 3, 4.
hı hı.
3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Devam etsin o bir yandan. Şimdi 3'te sol eline trampeti koymanı istiyorum.
Hı.
Bu devam edecek ama 4 saymaya.
Bu mudur?
Evet. 1, 2, 1, 2.
Kaçırdım.
Evet, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Erken yaptım.
<laughs>
Bu iş gerçekten hiç kolay değil.
1, 2. Ha, evet, vur vur vur, güzel gidiyordu. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tebrik ederim, bravo.
Bravo, bence de çok iyiyim.
Bu kadar işte.
Hiç sabırsız çıkacağım bir şey yokmuş yani.
<laughs> Çabuk öğrendin, tebrik ederim.
<laughs> Hadi bakalım, var mı yapacağım başka şeyler?
Beni de zorlamadın. Bence çok zorlamayalım. Bugünlük bu kadar kalsın. <laughs>
Hazır Hazal son anda toparlamışken güzel yerinde vedamızı yapalım. Bu harika gün için sevgili Yiğit Koç'a çok teşekkür ediyoruz.
Herkese bol ritimli, müzikli günler diliyoruz o zaman buradan.
Evet.
When angels deserve to. Wake up! Wake up! Grab brush and put a little makeup. I just got to fade away. Would you leave the keys upon the table? Create another fable. You wanted to. Grab a brush and put a little makeup. You wanted to. I just got to fade away the shake up. You wanted to. Why'd you leave the keys upon the table? You wanted to. Well, I don't think you trust in my self-righteous suicide.